Merhaba, Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi değerlendirmelerimizi yapmak üzere sizlerle birlikteyim. Endekste gördüğünüz üzere bu haftaki durumda da yine zirvemizi bir nebze olsun yukarıya taşıyarak bin beş yüz seksen iki sıfır dört olarak yukarıda bir yeni zirvemiz daha oluşmuş oldu. Ve bu zirveden sonra da tekrar bir kısa düzeltme olarak gördüğünüz üzere Cuma günü için tam çizmiş olduğumuz şurada kısa bir üçgen var, mavi çizgimiz ve sarı çizgimiz arasında. Orada bir kapanışla bin beş yüz on beş bölgesi önemli desteğimiz ise yaklaşan bin beş yüz yirmi beş doksan üç ile en düşük olarak o düzeltmeyi de gerçekleştirmiş oldu görünümünde. Yani kısa da halen daha aynı şekilde önemli olan şu bin beş yüz on beş bölgemizin altına halen daha bir düşüş olmadığı için yukarı hareketlerin, yani zirvenin yenilenerek devam etme ihtimali süren bir görüntüde olarak bu haftayı da kapatmış oldu. Ve buradan itibaren de diplerin yukarıya doğru yükselerek devam etmesi ve tepelerin de yukarıya yükselerek devam etmesi yükselen sürecimizin bir işareti olarak da algılanabilir düşüncesindeyim. Kısada tabii ki bin beş yüz on beş bölgesi önemli destek olarak devam ediyor ve bin beş yüz on beş bölgesinin altında kapanışlar olmadığı sürece yukarıya doğru yükselişlerimiz devam ederek sürecek. En önemli direnç bölgemizde kısada bin altı yüz bölgesi. bin altı yüz bölgesinin üzerinde yapacağımız kapanışlardan sonra hızlıca yukarıya bir yükseliş ve uzun mumlar görme ihtimalimiz daha yüksek olan bir sürece girebiliriz önümüzdeki günlerde. Dolarda gördüğünüz üzere çizmiş olduğumuz bir şablonumuz vardı. Sarı üçgen düşen bölüm. Şu anda da aynı şekilde devam ediyor ve geçen haftaki yorumumda söylediğim üzere yedi ellilerin üzerinde pazartesi ve salı günü için bir kapanış gerçekleştiremezse aşağıya düşerek devam etme olan bir süreç olabilir demiştik. Ve gördüğünüz üzere tam şablon bölgesine yakın bir bölgede bir kapanış gerçekleşmiş ve bu durumdan sonra artık yukarıya bir tepkisel hareket gelmezse düşüş hızlanma ihtimali çoğalmış. O yüzden önümüzdeki hafta dolar için önemli bir süreç olma ihtimali yüksek görünüyor. Yani yedi elli bölgesinin üzerinde kapanışlar yapması artık mecburi duruma gelmiş görüntüde. Yoksa ki düşüş hızlanarak aşağıya devam etme ihtimali daha yüksek görünüyor. O yüzden çarşamba günü ne kadar olan bölümde dolarda yedi elli üzeri bir kapanış gerçekleşme ihtimali olabilir. yedi elli üzerinde kapanışı yapamazsa, çünkü bu bölümde artık te- tekrar e, şablonun orta bölümü olan destek bölgesine yakın bir kapanış olmuş. Bu durumdan dolayı burayı yukarı kırması ve yukarı hareketin başlaması gereken bir süreç oluşmuş. Ons'ta gördüğünüz üzere bu ara bölüm doldurulabilir demiştik ve burada şu bölümdeki düzeltme durumu devam ediyor ve şablonun orta bölümü olan bin sekiz yüz doksan beş bölgesinin üzerine geçiş olmadığı sürece yukarı gitme ihtimali halen daha yok ons'ta. Yani bin sekiz yüz doksan beş bölgesinin üzerinde kapanışlar gerekiyor yukarı hareketin ve bin dokuz yüz on beş bölgesinin geçilmesi için. Kısadaki en önemli destek bölgesinde halen daha gördüğünüz gibi şablonun orta bölgesinde devam eden bin sekiz yüz elli beş bölgesi devam ediyor. Bu bölümün alt bölgesi olan şurada çizmiş olduğumuz destek bölgesi bin sekiz yüz beş. bin sekiz yüz beşlerin altına düşüş olmadığı sürece bu yataylık devam edebilir. Yukarıda da dediğimiz gibi bin sekiz yüz doksan beş bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece de yukarı hareketin başlangıç ihtimali şu an için gözükmüyor. Gümüşte de bu hafta gördüğünüz üzere çok fazla bir değişiklik olmamış. Çizdiğimiz yatay bölge ara destek bölgesi olarak yirmi altı onları çizmiştik. Bu bölge devam eden, e, direnci sürdürmüş ve kısada yirmi dört elli bölgesi de destek olmaya devam ediyor. Yukarıda yapacağı kapanışlarla beraber yukarı gitme ihtimalini, aşağıda yapacağı kapanışlarla beraber de düzeltmenin devam edip etmeyeceği olan bir sürece girilmiş gözüküyor ve kısada şu durumu takip ederek süren bir süreç görünüyor gümüşte. Brent'te bu hafta gördüğünüz üzere çizdiğimiz bir şablon durumuna göre artık bu bölgenin üzerinde kapanışlar yapması gereken bir duruma gelmiş. Brent'te artık elli iki elli bölgesi önemli destek konumunda, altmış dolar bölgesi önemli direnç konumunda oluşmayı devam ettiriyor. Ama burada kısada oluşturmuş olduğu bu şablon durumundan sonra artık elli iki bölgesine doğru bir düzeltme mi gerçekleşecek veya yukarı artık bu bölgeyi de kırarak, yani elli altı elli bölgesini yukarı kırarak altmış dolara giden bir durum mu gerçekleşecek haftasına gelmiş görüntüde.
Euro dolarda gördüğünüz üzere bu bölgede tepki beklemiştik ve bu tepki bu hafta için oluşmuş ve sarı çizdiğimiz kanalın üst bölgesine yaklaşınca oradan direnç olarak çalıştığı için biraz satış yemiş görünüyor. Ama tabii ki burada önemli nokta şu bölümün üstünde kapanışlar gerçekleştiği için artık şu ara bölümde devam etme ihtimalini sürdüren bir görüntü oluşmuş durumda. bir yirmi ikilerin üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı hareketi başlatma ihtimali olabilir. Veya bu sarı çizdiğimiz kanal arasında devam eden bir süreci e, tamamladıktan sonra destek alarak tekrar yukarı hareketleri başlatmakta isteyebilir görüntüde. Bu haftaki düşüncelerim bu şekilde. Web adresim borsada birinci nokta com. Web adresime girerek burada bulunan Twitter, Facebook, Periscope ve Instagram adreslerimi ziyaret edebilirsiniz. İletişim için bu adresleri kullanabilir veya burada bulunan formu doldurup gönderebilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olduğunuz ve değerli yorumlarınızı eksik etmediğiniz için teşekkür ediyorum. Her gün inci ile ol, senin de bir incin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar, saygılar.